Cumhuriyet yazarı gazeteci Barış Terkoğlu, lüks otomobilinde uyuşturucu kullandığı görüntüleri ortaya çıkan AK Partili Kürşat Ayvatoğlu'nun yükselişini bugünkü köşesine taşıdı. Herkes pudra şekeri konuşuyor, hatta biraz da dalgasını geçiyor. Oysa mesele çok derin. Kürşat Ayvatoğlu'nun burnuna çektiği toz, Türkiye'nin bugünkü düzenini anlatıyor diyen Terkoğlu, Ayvatoğlu'nun hem günahkar hem kurban olduğunu dile getirdi. Barış Terkoğlu, Yelkovan'ın akrebi kovaladığı günün sonu geldi. Masasından kalktı, selamun aleyküm diyerek vedalaştı. Dev kapıdan çıktı. Kravatını gevşetti, ceketinin düğmesini açtı. Kendisinin olmayan bir dünyadan kendi arzularına doğru yola çıktı. Herkes pudra şekeri konuşuyor. Hatta biraz da dalgasını geçiyor. Oysa mesele çok derin. Kürşat Ayvatoğlu'nun burnuna çektiği toz, Türkiye'nin bugünkü düzenini anlatıyor. Kah bir dünya başkentinde kokteyl içerken, kah bir lüks arabadan inip öbürüne binerken, kah gece kulüplerinde genç kızların kollarındayken, kah burnuna kokain çekerken. Fotoğrafları elden ele dolaşıyor. Görüntüler yıllardır başkalarının hayatına bekçilik yapan bir partiden çıkınca mesele siyasal bir halde alıyor. Tam adıyla Hamza Kürşat Ayvatoğlu. 16 Mayıs 1993 doğumlu. Yani önümüzdeki aylarda 28 yaşında olacak. Hayatı bambaşka olabilirdi. Ancak Türkiye'nin şartları onu daha 20 yaşındayken AKP ile tanıştırdı. Meseleyi daha iyi aramak için o genci aradım. Hayır, Kürşat'ı değil, bir zamanlar onun dönüşümüne tanıklık eden Muhammed Vefa'yı. Gazeteci olarak takip ettiğim Muhammed, Milli Görüş Vakfı'ndan geliyor. Saadet Partisi'nin kanalı TV5'te çalışıyor. Milli Gazete'de habercilik yapıyor. Kürşat Ayvatoğlu ile akran sayılır. Kürşat'ı 7 sene önce bir seçim arifesinde tanımış. Kastamonu Taş Mektep Lisesi'nde okuyordu. Sonra devam etmedi diye başladı anlatmaya. Kürşat ülkücü kökenliydi. Daha sonra AK Parti'ye katıldı diye sürdürdü. Peki bu nasıl oldu? Kürşat Türkiye'deki pek çok genç gibi işsizdi. Parası yoktu. Neresi çağırsa oraya gidecek bir potansiyele sahipti. İş için AKP ile yan yana geldi diyor Muhammed. Kürşat ailesine ait sık sık bozulan bir arabayı kullanıyordu. Daha iyi bir yaşam olsun istiyordu. Kastamonu gibi bir Anadolu şehrinde hayal ettiği hayatı kurması kolay değildi. AKP 2014 Mart'ında yapılacak yerel seçimlere hazırlanıyordu. 17-25 Aralık sarsıntısının ardından ilk sınavıydı. Partinin Kastamonu'da adayı Tahsin Babaş'tı. Belediye kökenli Babaş'ın kazanamama ihtimali vardı. Zira MHP'nin adayı Hayati Hamzaoğlu da şanslı görünüyordu. Babaş seçim kampanyası için çalışacak gençler arıyordu. Hamza Kürşat Ayvatoğlu AK Partili bir yakın aracılığıyla Babaş'ın çalışmalarına katıldı.
Basit grafik işleri yapmaya başladı. Seçim gecesi kıl payıyla Babaş kazandı. Sonucu 260 oyluk fark belirlemişti. Babaş %45.7 oy alırken Hamzaoğlu %45.3'te kalmıştı. Ayvatoğlu seçim sonrasında Kastamonu Belediyesi'nde çalışmaya başladı. Kısa sürede hayatı değişmişti. Hayır, hayatını değiştiren Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne kadar yükselmesi değildi. Kastamonu'da ballı ihaleler onun elinin altından geçiyordu. Belediyede işi olanın işini görüyordu. Yeni ünvanıyla Müdür Kürşat Bey belediyenin önemli adamıydı. Kürşat artık bambaşka bir yaşam sürüyordu. Şirket kurdu, ortaklıklar oldu. Bir alışveriş merkezinde dükkan açtı. Arabalarıyla, takım elbiseleriyle, pahalı zevkleriyle şatafatlı bir hayat yaşamaya başladı. Herkesin kafası karışıktı. Hakkında iddialar vardı ama başkan arkasındaydı. Hatırlayın, belediyenin 100 bin liralık pastırma faturası Türkiye gündemi olmuştu. Konuşulanlara göre belediye kaynakları göstermelik ihalelerle başka işler için kullanılıyordu. Buradan bir kaynak yaratılıyordu. Kürşat da kilit bir görev yapıyordu. Haliyle balı tutunca parmağını da yalıyordu. 2019 yılındaki seçimlerde AKP bu kez kaybetti. MHP açık ara kazanmıştı. Kürşat'ın hızlı yolculuğu bitmedi. Ankara'ya doğru uzandı. Cumhurbaşkanıyla da bakanlarla da görüldü. AKP genel merkezde büro personeliydi dese de Kürşat'ın görevinin tam olarak ne olduğunu bir türlü açıklayamadı. Kesin olan bir şey var ki Kürşat'ın Kastamonu'daki lüks hayatı Ankara'da devam etmişti. Adres kayıtlarında annesi ve ablasıyla Ankara Çankaya'da lüks bir siteye yerleşmiş görünüyor. Mali kayıtlarsa 2016'da Kastamonu'da kurduğu şirketini 8 Eylül 2020'de Ankara'ya taşıdığını söylüyor. Hikaye geçen gün paylaşılan kokain görüntüsüyle büyüdü. Ama Kürşat'ın şatafatlı hayatı geçen aylarda aslında sosyal medyaya düşmüştü. Söylenene göre Kürşat daha da dikkatli olmaya başlamıştı. Ama nedense AKP Genel Merkezi kokain skandalına kadar izlemekle yetindi. Kürşat ve Muhammed, iki genç, iki dünya, iki farklı yaşam çizgisi. Biri diğerinin yerinde olabilir miydi? Kürşat ikinci kez gözaltına alındığı saatlerde Muhammed'le bunu konuşuyordum. Kürşat'ın bir nefeste çektiği kokain asgari ücrete denk geliyor. Ben bu derece haksız bir hayatı yaşamak istemezdim dedi. Muhammed üniversiteyi bitirmiş, yüksek lisans okumak için çalışıyordu. Kirasını arkadaşlarıyla ödedikleri evde kalıyordu. Mütevazi bir dünyası vardı. Ancak idealleri için yaşıyordu. Dünya görüşlerimizi konuşurken muhafazakar değilim. Laiklik konusunda anlaşamayabiliriz ama geri kalan da birbirine yakın fikirdeyiz diye düzeltti. Asıl meselenin konuşulmadığına hemfikirdik. Kürşat zengin oldu, köşeyi döndü ama Kürşat'ı bu noktaya getirenler var diyordu. Haksız mı? Kürşat'ın 20 yaşındaki yoksulluğundan birkaç yılda zenginliğe geçişini izledik. Unuttuğumuz şu ki arkada Kürşatları yaratan bir sistem var. Kastamonu'nun bugünkü belediye başkanı Rahmi Galip Vidinlioğlu'nun görevi devraldığı gün 78 milyon 490 bin 859 lira borç aldığını unutmayın.
Bu Kürşat'ın saatinin de, içkisinin de, kokaininin de parasının belki de bizim cebimizden çıktığını söylüyor. Hem günahkar hem kurbanı. Kamunun kaynaklarıyla şahsi zenginlik üreten düzeni yaratanlar fazla açılarak deşifre olan Kürşatları tepeden aşağı atıyor. Savcılarsa pudra şekeri mi kokain mi diye sorgularken nereden bu değirmenin suyu diye sormaktan kaçıyorlar. Alacakları cevabı hem biliyorlar hem de kendi kayıtsızlıklarına tanık olmamak için duymak bile istemiyorlar. Öte yandan her gün dinden imandan bahsedenler Türkiye'yi yozlaştırıyor. Tutarlı bir ahlakın özü insanın kendi doğasıyla barışmasıdır. Türkiye muhafazakarlaştıkça kendisinden uzaklaşıyor. Çift dinli insanlar artıyor. Vitrine Rabia koyanlar kapı arkasında firavun hayatı yaşıyor. Kürşat'ı paraladık, kirli gömleğini yırttık. Hiçbir zaman binemeyeceğimiz arabasını yaktık. Çektiği tozu burnundan getirdik. Sözümüz, gözümüz, parmağımız yetti buna. Oysa Kürşatları önce yaratan, sonra uçurumdan atan düzenin suç ortaklığı sürüyor. Perdesini kaldırdığımız gün gözlerimiz de açılacak dedi.